Ekranlarda reyting rekorları kıran Kurtlar Vadisi'nin kilit ismi Necati Şaşmaz'ın oğlu şaşırttı. Yok böyle bir benzerlik dedirtti. Hık demiş burnundan düşmüş. Necati Şaşmaz'ın oğlunu görenler gözlerine inanamadı. Oğlu babasına olan benzerliğiyle dikkat çekti. Onu bir de şimdi görün. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar karakteriyle adını geniş kitlelere duyuran oyuncu Necati Şaşmaz'ın oğlu büyüdü ve kendisi kadar dikkat çekti. Yayınlandığı ilk bölümle dizi dünyasına bomba bir giriş yaparak çok geniş çapta izleyici kitlesini ekran başına kilitleyen dizi projesi Kurtlar Vadisi, Necati Şaşmaz'ın oynadığı Polat Alemdar karakteri başta olmak üzere birbirinden zengin oyuncu kadrosuyla kült yapımlar arasında yerini almıştı. İlk bölümü 15 Ocak 2003'te Show TV'de "Bu bir mafya dizisidir" sloganıyla başlayan Türk aksiyon, dram ve politik televizyon dizisi olan Kurtlar Vadisi'nin üzerinden 17 yıl geçmesine rağmen popülerliğinden hiçbir şey kaybetmedi efsane dizi. Öncelikle Necati Şaşmaz'la ilgili önemli bir gelişmeyi sizlere aktaralım. Necati Şaşmaz kendisinden 21 yaş küçük üniversite öğrencisi Nagehan Kaşıkçı ile 12-12-2012'de evlendi. Nagehan Kaşıkçı 25 Mayıs 1992 İstanbul doğumlu. Şaşmaz'ın 8 yıllık eşi Nagehan Şaşmaz'dan iki çocukları oldu. Çiftin ilk çocukları Ali Nadir 2013 yılında dünyaya gelmişti. 2017 yılında ise çiftin ikinci çocukları Yusuf Emir dünyaya geldi. Çiftin arasına ihanet girdiği iddia edilmişti. İddialara göre Nagehan Şaşmaz eşi Necati Şaşmaz'ın telefonunda gördükleri karşısında şok oldu. 8 yıl önce evlenen çiftin arasındaki yaş farkı da büyük olay olmuştu. Geçen sene Nagehan Şaşmaz ile evliliklerini olaylı bir şekilde sonlandıran usta oyuncu, eşinin ses kayıtlarını ve WhatsApp yazışmalarını illegal yollardan ele geçirip boşanma davasında delil olarak sunmakla suçlanan oyuncu karşılıklı boşanma davası açmıştı. Dava sürerken Necati Şaşmaz eşine ait ses kayıtları ve WhatsApp yazışmalarının yer aldığı bir CD'yi mahkemeye delil olarak sundu. 11 ayrı ses kaydı ve WhatsApp yazışmalarının evlilik birliği içinde kendisine haber verilmeden kayıt altına alındığını belirten Nagehan Şaşmaz avukatları aracılığıyla şikayetçi olmuştu. Hakkında 12 yıla kadar hapis cezası istenen Şaşmaz'ın yargılanmasına önümüzdeki günlerde başlanacak. Öte yandan 49 yaşındaki Necati Şaşmaz'a bir kötü haber de 51 yaşındaki kayınpederi Ahmet Kaşıkçı'dan geldi. Soruşturmayı yürüten savcılık bu kez de Necati Şaşmaz'ın kayınpederine karşı olan eylemi nedeniyle 8 yıl hapis sistemiyle yargılanması için dava açtı. Böylece eşi ve kayınpederinin açtığı davalarla Şaşmaz hakkında istenen ceza 20 yıla çıktı.
Şaşmaz, Kurtlar Vadisi'nde hafızalarda kalıcı bir iz bırakan Polat Alemdar rolüyle oyunculuk kariyerindeki basamakları tırmanarak hızlı bir yükseliş kaydetmişti. Dizideki oyunculuk yeteneği ile milyonlarca seyircinin beğenisini kazanan ve uzun bir zamandır herhangi bir dizi projesi veya sinema filmi yapımında bulunmayan Necati Şaşmaz'ın oğlu Ali büyüdü. Bir de kardeşi oldu. İki oğlu da hayrete düşürdü. Nagehan Kaşıkçı ile evlenen ve 8 Ekim 2013 yılında bir erkek çocuk babası olan Necati Şaşmaz'ın eski eşinden olan oğlu Ali Nadir 7 yaşına girdi. Ali Nadir Şaşmaz babasına benzerliğiyle dikkat çekiyor. Necati Şaşmaz'ın 3 yaşında da bir diğer oğlu var. Daha önceki bir röportajında ise kızlarının olmasını da çok istediğini söyleyen ikili maalesef olaylı bir şekilde boşandı. Ünlü oyuncu oğluyla geçirdiği vakti sosyal medya hesabından paylaşıyor. Şaşmaz'la oğlunun benzerliği ise takipçilerin gözünden kaçmıyor. İşte bir örnek. Oyuncu Necati Şaşmaz büyük oğlu Ali Nadir Şaşmaz'dan Babalar Günü hediyesini aldı. Anaokulundan mezun olan Ali Nadir Şaşmaz babasına duygu dolu anlar yaşattı. Necati Şaşmaz oğluyla gurur duyduğunu dile getirdi. Peki sizler konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz.